Çatında çatında. Solkay bunu zıpla dışarı doğru vurdum. Oy!
Kime sıkıyorsunuz oğlum siz? Kime sıkıyorsunuz lan?
Çok iyiydi ya.
<laughs> Ben... Oğlum o ne?
Çok iyi abi ya.
Oğlum o ne Solkay?
Abi biz de öyle. Bir de biz bu o hani ananı diyor, ben orada gülüyorum. Şey küfür etmeme iddiasına <laughs> girdik.
Oğlum bak bu Runik'te biz bunu yapamıyoruz ha.
Çatında çatında.
Ne lan bu?
Solkay bunu zıpla dışarı doğru vurdum.
Bu arada bana bunun kaydı varsa at, ben bunu en iyi vuruşlara koymak istiyorum bu arada Solkay. Eğer senin tarafında kaydı varsa.
Abi.
Yoksa keşteki bu klibi alsın Mami.
Abi buradan daha güzel görünmüş bu arada.
Bende kayıt yok
Evet burada daha güzel gözükmüş. Mami alsın bu klibi. Bu ne? Oğlum böyle bir spor yok ha. Bak.
Müthiş ya.
Kardeş imkansız.